Mauro Icardi'nin sakatlığı nedeniyle ancak gelecek sezondan itibaren katkı sağlayabilecek olması nedeniyle Galatasaray Teknik Direktör Okan Buruk forvete takviye yapılmasını istemişti. Son oynanan Göztepe maçının ardından da, farklı özellikleri olan bir forvet aradığını dile getiren Buruk'un, Olimpik Lyon'da forma giyen George Mikautadze'den vazgeçmediği öğrenildi. Fotomaç'ın haberine göre yönetim, Okan Buruk'un çok istediği Lyon'un santrforu George Mikautadze için jet hızıyla yeni teklif hazırladı. Geçen hafta Lyon'a yirmi bir milyon euro öneren Cimbom bu rakamın düşük bulunması üzerine yirmi iki milyon euroluk yeni teklifte bulundu. Sarı Kırmızılı yönetim Lyon'a bu rakamın üzerine çıkmayacakları mesajını da verdi. Fransız kulübünün bu defa olumlu yanıt vermesi bekleniyor. Ayrıca Mikautadze'nin Galatasaray'a transfer olmak istemesi de Aslan'ın elini güçlendiriyor. yirmi dört yaşındaki Gürcü Yıldız, bu sezon yirmi iki karşılaşmada yedi kez ağları havalandırdı. George Mikautadze'nin transferinin gerçekleşmesi durumunda, Galatasaray UEFA listesinde de değişikliğe gidecek.